Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Broyd'la oynuyoruz. Bildiğim kadarıyla zehri enerji düşürüyor.
Potential satisfaction guaranteed.
Hakkında tek bildiğim bu yani. O gerçekten uzunmuş. Çak hocam. Çak hocam.
That was a big mistake.
Hocam. Hocam öldürür müsün onu sen?
This cannot be!
İlk elin günah olmaz diyelim. İlk oyunum bu gerçekten. Yavaş yavaş mantığını anlıyorum. Ultisi de galiba çok zehir veriyor. Ya da bir yere bomba olarak zehir atıyor. Hadi bakalım. Yine de aynı yerden başladık. Karşımda olmasını istediğim kişi şu olabilir.
Potential satisfaction guaranteed.
Oha.
Run, run as fast as you can.
Sık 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 sık. Hocam ona değil ya, buna sıkacaksın. Buna sıkacaksın. Güzel.
Your tears fuel my love.
Tutturduk. Bu taraf daha bereketli. Buradan gidelim. Ben şunları tutturalım da. Çok sıkıntı ya patlatması. Aa, güzel, zehir burada aldı.
The sweet taste of victory.
Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Oradan da üsttekine gideceğim. Patlat babacım. Evet. Aha. Bunu bizim çocuk oyuncağı etmemiz lazım. Hadi şunu da bir görelim ya. Ne işe yarıyormuş?
Take this at your peril.
Ya kaçırdık bak oynarken. Artık onu öldürmen lazım. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Ama beş gücümüz var. Bizi bizi kim karşımızdaki? Konuşamadım. Şivem kaydı. Aa, koşması da var. Geliyor. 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 Yani bal oldu gibi geliyor size ama ben oynadım. Ya da karakter oynadı. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok kısa, çok basit bir video oldu. Benim kayıt ekranımı gördünüz yanlışlıkla. Bir sürü video çekiyorum tabii ki. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like, yorum, abonelik atarsanız güzel olur.